Arkadaşlar merhabalar, bu videomda paraf yayınlarının ilk 20 bini hedefleyen öğrenciler için hazırladığım MOR Geometri kitabın çözümlerinde, yani şu kitabın çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ünite 2'de devam ediyorduk. Dikdörtgen karenin son testindeyiz. Yani test 15'in çözümünü yapacağız sizinle birlikte. Evet, kitabımızda sayfa numarası 75 ve 76'yı çözeceğiz. O zaman hazırsak MOR Geometri kitabında ünite 2'deki test 15'in çözümü gelsin bakalım. Birinci soru, daha önce benzeri sorusunu çözdük. Hatta şuna benzettik. Şöyle şu ikisinin toplamının en az değeri sorulduğunda bir tanesini katlamasını al, doğrusallığına bak diye söylemiştik. Burada da ne oluyormuş? Kağıdın AD kenarı üzerinde K noktasında bulunan bir karınca DC ve AB kenarlarına uğrayıp hani bir böyle gidiyor, bir böyle gidiyor, bir böyle geliyor. O zaman ne yapacaksın? Hani böyle gidip böyle geliyorsa bunu yukarı doğru açacaksın. Bir. Açalım bakalım bunu şöyle bir. Yukarı doğru açtık. Bu şekilden dolayı yukarı doğru açtık şimdi. Ve nasıl oldu şimdi? Arkadaş buraya giderken bunu açtık. Yani böyle gidiyor. Sonra bu tarafa da açacağız. Bunu açacağız. Ama biz bu tarafa doğru açmaya başlamıştık. Burada da yukarı doğru açalım şunu. Yukarı doğru açtık ve şuraya doğru geldik. Görülüyor mu? Görülüyordur. Belli bir kısmı görülüyor. Ve bu sefer de yukarıdan 2 birimlik kısmına kadar geleceksin. Bak dikkat et. Yukarıdan 2 birimlik kısmına kadar geleceksin. Yani şurası 2 birim olacak. Şuradan başlayacaksın, dümdüz buraya gideceksin. İşte bizden bu uzunluk isteniyor. Buna ait bir dik üçgen oluşturalım. Hop, dik üçgen oluştursam. Hocam 2 burası. Şimdi sen bunu böyle açtığın zaman 2 ve tamamı 7 idi ya. 5 kaldı buraya. Burası da 7. Toplamda 7, 5, 12, 16 yaptı burası. Sonra başka bir şey vermiş mi? AB uzunluğu da 12 vermiş bana. Burası da 12. 90 derece. 12, 16, 20 üçgeninden bu uzunlukta direkt 20 yapar. Yani birinci soru böylelikle ne çıktı arkadaşlar? Şu şekilde üst tarafı da gör. 20, yani B seçeneği çıktı. Geldik ikinci soruya. İkinci soruda Selim ABCD dikdörtgeni biçimindeki kağıdı şekildeki gibi BE boyunca kesip BE ile AB çakıştırarak, bak şimdi BE ile AB çakıştırılıyor. Bir kere bu uzunluklar eşit verilmiş. Hocam burası 10 birim dikdörtgenden, evet. Burası da 10, 6, 8, 10 üçgen çıktı mı? O zaman burada çıktı. Yani senin önceki halin 6, 8, 10 üçgeni, yani burası 6, 8, 10 ve burası da kaç? 2. Şimdi benden EF bölü EC isteniyor. Ne yapalım? Burada bir dik yamuk var. Şuradan şöyle bir dik çizecek olursam 2 ise 2. Şu uzunluğu bulmaya çalışacağım. Bulabilir miyim? Şu an bulamam gibi geliyor. Ama hocam burada da şuna ait böyle bir dik çizersem, evet oran çıkacaktır oradan. Bak ben buradaki yüksekliği falan bulmaya çalışayım. Yüksek EF bölü FC isteniyor. He, şurası 6 iken burası 6 ya. Buradaki yüksekliği de bulursam kelebek benzerliğinden sonuç çıkacak. H'ı nasıl bulacağım? Bir dik üçgende bütün kenarlar belli. Hipotenüse ait yükseklik eksikse alandan gidiyorduk. 10 çarpı h bölü 2 aynı zamanda 6 çarpı 8 bölü 2'ye eşit. H'ı buradan ne buluruz?
4,8 yani 48 bölü 10'dan 4,8 buluruz. Evet, burası 4,8 geldi. Şimdi bizden ne isteniyor? EF bölü FC isteniyor. Yani EF bölü FC neye eşittir? Hocam kelebekteki şunlar oranı 6 bölü 4,8 eşit değil midir? Evet. 6 bölü 4,8 eşittir. Yani bu 60 bölü 48'e eşittir. 12'ye bölsen 5, 12'ye bölsen 4. O zaman cevap 5 bölü 4 olacaktır. İkinci soru B seçeneği oldu. Geldik üçüncü soruya. Şimdi bu bir kare mi verilmiş? Şöyle bir bakalım. Şunlar eşit verilmiş. Bak. Bunlar eşit verilmiş. 60 derece verilmiş. BE 16. Tamam, kare. Ben de bunu arıyorum. Kare. Kare ise bak şimdi. Çift çizgiye karenin bir kenarı var. Çift çizgi var, karenin bir kenarı var. O zaman burada bir üçgen oluşturalım. Hocam bu üçgenler eştir. Çünkü niye? Buraya A, buraya B diyecek olursam burası da A, burası da B. 90'lık da var, 90'lık da var. A'ya B'lik dik üçgenler. Yani şu üçgenle şu üçgen ne oldu? Eş üçgen oldu. 90'ın kolları her ikisinde de A'ya B olduğundan dolayı ya da buraya C dersem Pisagor bağıntısından burası da C olur. Yani kenar kenar kenardan da eş çıktı diyebiliriz. O zaman burada madem eş bunlar, eş gördüğünüz zaman kenarların eşitliğini mutlaka yaz. 16 oldu. O zaman burada aynı zamanda şu açıların da eşitliğini yazalım. A'yı gören noktaysa A'yı gören nokta, burayı gören çizgi ise burayı da gören çizgi açısıdır. Şimdi burada ne çıktı? İkizkenar. Hocam 60 derece. O zaman burası da 60 oldu. Hatta burası da 60 oldu. Eşkenar üçgen çıktı. 60, 90'dan 60 çıkartırsan 30. Nokta açılarına 15 15 kaldı. Dolayısıyla burası 75 yaptı. Dolayısıyla buralara da ne kaldı? 45'er derece kaldı. Bu eşkenardan dolayı 16 idi ya. İkizkenar dik üçgen. 16 bölü kök 2'den burayı 8 kök 2 olarak buluruz. Ve benden alan DF'ye isteniyor. 8 kök 2 çarpı 8 kök 2 bölü 2. Yani cevap böylelikle 64 yapar. Evet, üçüncü soru C seçeneği oldu. Geldik dördüncü soruya. Şimdi şekilde yere dik olan direğin böyle ikinci şekle gelmiş. Ben uzunlukları direkt yerleştireyim. Hocam burası 100. Burası 20. Şurada da bir dikdörtgen yapayım şöyle. Burası da 20 oldu mu? Oldu. Sonra burası 60 iken burası da 60. Madem dikdörtgen yaptım, burası da 60 oldu. Tamamı 150 idi. Tamamı 150 olduğundan buraya ne kaldı? 90 kaldı. Burası da 100. Hocam şurada bir dik üçgen çıktı karşıma. Bak bak bak. Şurada bir dik üçgen karşıma çıktı. Dikdörtgen oluşturmak ne kadar önemli görüyorsun. Ve ne üçgeni bu? 9, 12, 15 üçgeninin 10 katı oldu. Yani burası 150 çıktı. Benden şuradaki x uzunluğu isteniyor. Arkadaş burada 90'lar havada uçuyor. Dal alfa beta'ya, alfa beta, alfa 90 ise beta. Şu üçgenle sarı üçgen benzer oldu mu? Oldu. Hocam bu üçgende zaten kısa yolda yapalım. Aynı açının karşısındakileri oranlamayla bence uğraşmayalım. Hocam büyük üçgen 3, 4, 5'in katı ya. Alfanın karşısında 3'ün katı ya. 9, 12, 15 üçgeninden. O zaman burada da alfanın karşısı 3'ün katı olacak. Yani burası 3K, burası 4K, burası da 5K olacak. 5K 20 ise K'yı buradan, 5K 100 ise K'yı buradan 20 bulurum. X benden 3K isteniyor. O zaman 20 koyduğum zaman buraya cevap ne yapacaktır? 60 yapacaktır. Evet.
Kaçıncı soru? Dördüncü soruyu böylelikle D seçeneği olarak bulduk. Geldik 5. soruya. Oranlamalar var. Oranlamaları kullanacağız. Oranlama nasıl kullanılıyordu? Ya buradan dışarıya doğru uzatıp kelebek benzerliği, bir buradaki kelebek bir de şuradaki kelebeğe bak diyorduk. Ya da ben genelde tercihim içeri doğru paralel çizmekti. Şuradan içeri doğru çizdiğim zaman kelebek oluşuyor mu diye bakıyordum. Amaç kelebek oluşturmak. Oluşuyor. Tamam, daha kolay çıkacak. Arkadaş şunlar birbirine paralel mi? Paralel. Burada 1 bölü 2 oran var. Orta taban K ise burası 2K, burası da 2K. Yukarısı 4K ise aşağısı da 4K yaptı. Kelebekteki oran 1'e 4 oldu. Yani 1'e 4 ise burada da 1'e 4 oran vardır. 3 ise 4 katından dolayı 12 olarak buluruz x'i. Yani cevap 5. soruda A seçeneği oldu. Geldik 6. soruya. Şekil 1'de verilen ABCD dikdörtgen biçimdeki kağıt böyle AD'nin tam orta yani katlanmış ve tam orta noktaya gelmiş. Bir de oran verilmiş bana. Hocam şurası K iken burası 2K verilmiş. BC uzunluğu. Ya ben buraya KK 2K diyeyim. O zaman burası AB uzunluğu, Ali Bey uzunluğu 4K oldu. Evet, burası 2K iken Ali Bey uzunluğunun 4K olmasını kullanacağız arkadaşlar. Şurası 4K. Şimdi şöyle bir bakalım olaya. Şimdi bizim üst üste binen kenarlar burada birbirine eşit mi? Eşit. Sonra burası 90 sa burası da 90 oldu mu? Oldu. Başka bir şey var mı? 1'e 2 oran başka. AE ile EB arasındaki ilişki isteniyor benden. AE ile EB arasındaki ilişki. O zaman ben şuraya x dersem buraya 4K eksi x mi kaldı? Evet. Burası da 4K eksi x oldu. Hocam burada artık Pisagor bağıntısı yapabiliriz. Pisagor bağıntısı yap. K'yı x cinsinden bul. Oran isteniyor zaten benden. O zaman 4K eksi x'in karesi. 4K eksi x'in karesi eşittir. K kare artı x'in karesi eşit olacak. 16K kare eksi 8kx artı x kare eşittir. K kare artı x kare yaptı. X kareler nanay oldu. Buradan 15K kare eşittir 8kx oldu. K'lar nanay oldu. Yani buradan 15K eşittir 8x oldu ya. Şimdi AE x bölü ne isteniyor? 4K eksi x isteniyor bizden. Burada x yerine mi bir değer yazayım? Evet. X neye eşit oldu? 15K bölü 8'e eşit oldu. Hocam burası 15K bölü kaç yaptı? 8 yaptı. O zaman burası ne yapıyor? 4K eksi 15K bölü 8'den dolayı 4 kere 8 32. 32'den 15 çıkınca 17K bölü, şurayı yazayım, düzgün yazayım. 17K bölü 8 oldu. Şimdi oran isteniyor benden. Şurası bu bölü bu isteniyor. Hocam 15K bölü 8 bölü 17K bölü 8 isteniyor. K bölü 8'ler gitti. 15 bölü 17 yaptı mı cevap yaptı. Yani kaçıncı soru? 6. soruyu böylelikle E seçeneği olarak bulduk. Geldik 7. soruya.
7. soruda da Selim bir kağıda çizdiği bir kenarı 12 birim olan ABCD karesinde AB kenar üzerinde 3 eşit parçaya ayıracak şekilde K ve L noktaları DC kenarında 3 eşit parçaya ayıracak şekilde. Evet, 3 eşit parçaya ayırdı. Burada da 3 eşit parçaya ayırdı. Arkadaşlar şurada bir kelebek var mı? Var. Yani ilk önce şu kelebeğe bakalım. Bu kelebekteki oran kaç? 1'e 2. Tamam, 1'e 2 ise o zaman burası A ise şurası ne olacak? 2A olacak. Eyvallah. Bir de başka hocam bir de şurada bir kelebek var. Şurada bir kelebek var. Buradaki kelebekteki oran kaça kaç? Hocam bu da 2'ye 1. He, şimdi A ise ben buraya 2A dedim ya biraz önceki kelebekte, şuradaki kelebekte. Bir de burada 2'ye 1 oran var. Hocam 3A'ya 2A'ya A olmak zorunda. Yani burası A oldu. Dolayısıyla burası da A oldu mu? Oldu. Yani şunlar birbirine eşit oldu arkadaşlar. Güzel. Ve hatta şurada hocam bunlar eşit ve paralel olduğu için paralel kenar çıktı burası. Ya da burada da aynı kelebekten dolayı B'ye 2B, sonra aynı şekilde şurada da 2'ye 1'den dolayı B, B, B olarak bulursun. Yani şu parçalar da birbirine eşit oluyor böyle. Buradan bir şeyler bulmaya çalışacağız. Burada ne çıktı? Bak dikkat et. Hocam şunlar birbirine eşit. Bunlar da birbirine eşit, orta taban çıktı. Yani bunlar paralel oldu kesinlikle. Paralelliği buradan da söyleyebiliriz. Hatta şunlar eşit. Bunlar da eşit. Burada da bunlar da paralel çıktı mı? Çıktı. O zaman ben burada şu alan dağıtmasını yapabilirim. A iken buranın 3A olduğunu direkt söyleyebilirim. İstersen alanda dağıtabilirsin ya da benzerlik oranı 1 bölü 2'nin karesinden gidebilirsin. Ama böyle eşit olduğunda A'ya 3A olduğunu biliyorsun. O zaman hocam burası A ise burası da 3A değil midir böyle? Evet, yine aynı mantıktan dolayı 3A'yı yazdık. Sonra alan dağıtmaya devam edecek olursak eğer şuradaki dörtgenin alanını bulmaya çalışacağım ben. Ya hocam şuradan şunu da şöyle çizsem daha güzel olacak ya. Bak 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 çizince. Hocam şunlar eşit, bunlar da eşit. Burada da bir kelebek oluştu o zaman. Kelebekteki oran 1'e 1, alanlar da 1'e 1'dir. Burası da A yapar. Şimdi burada burası A iken bunlar da orta noktalar olduğu için bunlar da böyle A, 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 A olmak zorunda. Çünkü tabanları aynı, yükseklikleri aynı olduğu için burası da A oldu. Aynı mantıkta bunlar da paralel ya. Burası 1'e 3 oran olacak. O yüzden burası da A, burası da A oldu. Ya da tabanlar aynı, yükseklikler aynı olduğu için bu alanlar da birbirine eşit olacak deyip o şekilde dağıtabiliriz. Ya da farklı farklı yollardan her yeri dağıtabilirsin. Ya bütün her şeyi buldum. Kafada soru işareti kalmasın diye bunları da sana anlatmak zorundayım tabii ki. Anlattık. Her yeri A olarak bulduk. Boyalı dörtgenin alanı nedir diye soruluyor bize. Bir kenarda kaç vermişti? 12 vermişti. Hocam şurası 12 ya. Bak şimdi ben şu alanı buldum. Hocam bu alan tüm alanın yarısıdır. Bu alan toplamda kaç? Toplayalım bakalım. 1, 2, 3, 6, 9. 9A eşittir 144 12'nin karesi bölü 2'ye eşit olmak zorunda.
Yani 9A'yı böylelikle 72 bulduk. A'yı da buradan 8 bulduk. Ama benden 2A isteniyor. Cevap da böylelikle 16 çıkar mı? Çıkar. Evet. 7. soru E seçeneği oldu. Geldik 8. soruya. Şimdi bir katlama verilmiş. BF ile FC birbirine eşit verilmiş. Hocam şu parça ile şu parça birbirine eşit. Eyvallah. Katlamadan dolayı üst üste binen kenarlar eşit. Hocam şuradaki kenarla da, hatta burası A, burası A iken burası 2A ya. Hocam burası da 2A. Üst üste binen şeyleri eşitleri gösterdik. Buradan sonra ne yapabilirim? A hocam A 2A var. İstersen bunu böyle devamını getir. Aklına gelmez büyük ihtimalle. A A. Hocam 30 60 90 üçgeni çıktı de. Ya da istersen hocam şurada A'yı gördün ya dik yamukta. Şuradan bir dik çiz. 90'ın karşısı 2A. Burası da A ya. 30 60 90 üçgeni çıktı de. Hatta buradaki A dediğim zaten 6 olarak verilmiş arkadaşlar. Yani burası 6 olarak verilmiş. A dediğim zaten 3. Tamam, A dediğim 3 ise 30'un karşısı 3 ise 60'ın karşısı 3 kök 3 yapar. Buraya da bir şeyler kaldı. Ne kaldı? 6 eksi 3 kök 3 kaldı. Buradan da şöyle bir dik çizecek olursam. Şimdi üst üste binen açılar da birbirine eşit ya. 90 60 90 ise burası da 30. Burası da 60 oldu. Ve A dediğim 3'tü. Hocam burası 3, burası 3. 60'ın karşısı 3 ise 30'un karşısı 3 bölü kök 3'ten kök 3 yapar. D isteniyor benden, ona bir bakalım. EC. EC şu. Burası kaç yaptı? 6 eksi 3 kök 3 oldu bu arada burası da. Çünkü diye şuraya 6 eksi 3 kök 3 bulmuştuk. EC kaç yaptı? Şu ikisini topladığın zaman 6 artı 2 kök 3 mü yaptı? Evet. 6 artı 2 kök 3. Eksi D üssü F. D üssü F. Şuradaki uzunluk. Eksi 6 eksi 3 kök 3 isteniyor arkadaşlar bizden. 6 artı 2 kök 3 eksi 6 artı 3 kök 3 oldu. Yani bu 6 eksi 3 kök 3 çıkartacağım. Burası da, burası neydi ya? Ha, şurası 6 eksi 2 kök 3'müş ya. Şöyle yanlış yazmışım şurayı. Niye? Çünkü burası 6 eksi 2 kök 3 yapıyor topladığın zaman bak. 6 eksi 2 kök 3 eksi bu. Dağıttım eksiği. O zaman 6'lar gitti. Eksi 2 kök 3 artı 3 kök 3'ten cevap kök 3 mü yaptı? Evet. Cevap böylelikle C seçeneği oldu arkadaşlar. Burada da özel durum neymiş? 30 60 90 üçgenini fark etmekmiş. Yani şuradan dik çizince geliyor zaten. Şurası 6, burası da 6. Burası da 3. 6 ve 3'ten dolayı bir 30 60 90 geldi arkadaşlar. Evet, güzel bir soruydu. 8. soruyu da böylelikle C seçeneği olarak bulduysak eğer bu testi de bitirmiş bulunuyoruz. Hatta dikdörtgen kareyi bitirdik. Sırada ne var? Yamuk ve deltoid testleri var. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki testin çözümünde yine ünite 2'de bu sefer yamuk ve deltoid testleri, yani son konu, ünite 2'nin son konusunun testlerinde görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this.